Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 23 Temmuz 1 Ağustos arası bakalım mı? Ağustos'a girmeden bizi neler bekliyor? Nasıl bir halde Ağustos'a giriş yapıyoruz? Yeni aya nasıl giriyoruz bakalım. Önce Yengeç Burcu'yla başlamak istiyorum. Su grubu burcu. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Bakalım sizi 23 Temmuz 1 Ağustos arası neler bekliyor? Aşk, iş, sağlık, kariyer, eğitim, bakalım neler olacak hayatımızda. Lütfen odaklanın, dileklerinizi tutun ve bu video karşınıza geldiğinde lütfen bunu bir mesaj olarak algılayıp sonuna kadar dinleyip dileğinizi dileyin lütfen. Evet yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet yengeç burçları. İlişkilerden başlayalım, aşktan. Biraz yorgun ve yaralı görüyorum yengeç burçlarını. Biraz kalp kırıklıkları yaşamışlar. Yengeçler çok duygusal burçlardır biliyorsunuz. Biraz da böyle kıskanırlar, hafif tripler yaparlar. Neredesin, nasılsın, günaydın, bu tip mesajlara çok önem verirler. İlgiye çok önem verirler. Sürekli ulaşamadığı zaman size çıldırabilir. O yüzden yengeçleri biraz aşk hayatlarında bu sıra kırgın ve yorgun gördüm. Sanki biraz hayalleri yıkılmış gibi gördüm. Ama ilerleyen günler sanırsam Ağustos'a öyle gireceksiniz. Yeni filizlenen oklar Ağustos yorumunuzda tekrar aşk hayatınız için bakacağım. Üçüncü kişiler sizi iş hayatında çok etkiliyor ya da eğitim hayatınızda araya giren, karışan, aklınızı karıştıran, negatif enerji veren ya da sizin kararlarınızı sorgulayan, başarısız olmanızı isteyen insanlar olabilir. Lütfen siz onları dinlemeyin. Sizi sevenlere kulak verin, kalbinizin sesini dinleyin. Sağlığınız da gayet iyi görüyorum, huzurlu görüyorum. 1 Ağustos'a kadar bu dengeyi koruduğunuzu görüyorum. İş hayatında yengeçler çok büyük bir ilerleme var, kararlılık var, azim var. Eğitim hayatında da başarılar, kutlamalar görüyorum. Yeni başlayacak olanlar görüyorum okul hayatlarına ya da bitirip kutlama yapacaklar, mesleğine atılacaklar görüyorum. Kariyerlerinizde de çok güzel ilerlemeler görüyorum sevgili yengeçler. Aşk hayatımız birkaç gün sonra güzel gelişmelere gebe. Lütfen beni takipte kalın. Ağustos yorumlarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın.